Arkadaşlar internet gitti. Bir şekilde bunu o videoya yapıştırmayı deneyeceğim. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. O gece uyuduk. Sabah oldu. Bu kadar. Zaten kola mola satmıştım sadece. Önce diğerlerine bunları verelim. Bunları
Biz şimdi 200 tane ekin eksek, yani bir şeyler.
Evet.
Bir fıskiye 4 tarafına yapıyor. 50 tane lazım. 50 tanesi içinde 50 bakır, 50 demir lazım.
Tamam.
Onlar için de yani külçe olarak çarpı 5'ten 250'şer tane lazım.
250'şer tane bakır demir.
Evet.
250'şer yani bilmiyorum. Bakalım bir nasıl ne kadarını yapabiliyoruz.
Yaparız ya. Bir yerden sonra hızlanır. Artmaya başlar yani. Şöyle bir 15-20 kat inelim, hiç inemiyoruz.
Bir tane kaldı ya şaka gibi. Sulu doldurayım madem.
Ben şu an madene doğru gidiyorum.
Tamam. Bunu da buraya koyalım. Ahududu yanımızda kalsın.
Aynen.
Hatta madene gidiyorken çapayı bırakayım. Baltayı bırakayım. Tırpanı bırakayım. Tırpan da gerek yok. Olta ne olur ne olmaz yine dursun yanımda. Tamam. Tamam ben de geliyorum madene. Bunlar ne? Hop iki tane. Pırasa. İyi. Kısa günün kârı.
Biz hala 15'teyiz.
Lan ha. Toplayıcılık kasıyorum resmen ya.
Bizim bu açtığımız şeyler kapanıyor mu acaba?
Neyler?
Merdivenler. Evet.
Kapanıyor galiba ya. O yüzden en az 5 seviye ilerlememiz lazım ki kaydetsin bir şeyleri.
Ama aynı yerde açıldı.
Aynı yerden mi açıldı?
Eğer hatırlayabilirsek yani ilk kat.
Ben hatırlamıyorum. Sonra ne oluyordu? Hı.
Şurada bir tane daha yengeç var.
İkincinin şeyini hatırlamıyorum ha, merdivenin nerede olduğunu.
Oradan da Burada sinek var. Bana bir yardım lazım. Ha gel. Açıldı.
Ha, balçık alayım. Ya salak salak şeylerle uğraşıyorum, neyse.
Eyvah.
Ne oldu?
Ben 2 dakika kola hemen geliyorum. Geldim.
Hoş geldin. Al, ele geçirilmiş bölgeye geldim.
Bunlar çok zaman alıyor ya.
Çünkü hasarımız çok düşük.
Bunları şöyle duvar kenarına sıkıştırınca güzel oluyor. Şuradan sıkıştır duvarı. Kaçamıyorlar. Bak şu büyüğü araya al şöyle duvara. Kıstır şuraya.
İyi tekte öldü ha, fark ettin mi? Küçülmedi.
Aynen.
Aa, öldü sandım bir an ya. Bir de öldü sanıyorum, ölmüyor ya. Hop, canım yarıdan aşağıda şu anda. Hop, öldürdüm bunu da.
Şurada bir tane sadece bir şey çıktı.
Onun içindekini almışsın sen. E, hepsini öldürdük.
Yok, almadım ben ya.
Aa, o boş içeceğim onu.
Ben de kapalı gözüküyor. Sen almıştın o zaman.
Ben oraya yaklaşmamıştım ki hiç. Ay, merak ettim şimdi.
Gel burada.
Ha, geliyorum.
20. kata inemedik ya.
Nerede? Ha, kapı burada. Allah'ım.
Burada da acayip ikilem var şu an.
Nasıl bir ikilem?
Direkt aşağı iniş var ama burada muhtemelen değerli taşlar var.
Ben indim.
Bence gel. Bunları alalım.
Ben tekrar yukarı çıkamam. Kılıç aldım.
Geleyim madem. Çok güzel şeyler var ya.
Çelik. Çelik küçük kılıç aldım. Saat 5'i 20 geçiyor. Sence 25'e ulaşır mıyız? Çelik kılıçlarımız var ama muhtemelen yaratıklarda.
Senin
Aldın mı?
hasar ne? Hasar çok bir şey değil.
4 4-8. Ama diğerinde 1-1 vuruyorduk ya. Diğerinin hasarı kaç? Diğeri 2 2-5 ama 4-2.
Diğeri de 5. 5.
Minimum hasar dikkate alırsak iki kat daha yüksek vuruyor.
Ben öleceğim.
Aa, sence 25'e inebilir miyiz? İnemeyecek.
Ben inme. Ben bug'a girdim. Şurada bakır var. Onu atsana.
Bakır mı var?
Arkanda.
Yok, bende yok bakır.
Şey sağda. Sağda. Git sağa.
Ha, ben başka bir şeye bakıyorum Allah'ım. Ben de üstünde, ha, aldım bakır.
Dur. Bir dakika. Geliyorum ben hemen.
Nereye geliyorsun ya? Ha, 21'e mi?
20'ye git, oradan 21'e ineceğim.
Tamam, bekliyorum. Ha, geldin mi?
Tamam. Buradan ayrı bir aşağı iniş.
Tamam.
Bundan sinek mi çıkacak şimdi?
Evet.
Ha bak daha kısa sürüyor ha.
Benim bir can doldurmam lazım.
Aa, benim de. Bana ahududu
Dur lan dur. Şunu.
Yalnız saat 8 oldu ha.
Deneyelim, belki ineriz ya.
Tamam.
Ya da yarım full canla da deneyebiliriz.
Aa, hiçbir yaratık öldürerek mi açacağız burada?
Şundan çıkacak muhtemelen.
Aşağıda bir geçit mi ortaya çıktı? Aşağıda bir şey merdivenin önünde. İndim. İndim dereye taş bulamadım.
Dur lan. Burada şu ortada köstebek çıkacak. Kesin köstebekten olacak. Gene duydum.
Az. Bence çıkalım artık çünkü bu öleceğimiz gibi bir şey yani.
Niye?
Yaratıklar bastı şimdi burayı.
Olur, çıkalım.
Canım yarıya indi 2 saniyede.
Şurada iki balık tut.
Olur. Ben de sallayayım. Rastgele. Ay ay.
Çöp çıktı.
Hop. Bana yayın balığı geldi. O gümbür gümbür ses geliyor. Gümbür gümbür. Of kulaklarım kulaklarım.
Şimdi dur.
Bana küçük çaplı bir deprem yaşattı.
Ama bana hiçbir şey... Ya gel gidelim ya. 11 oldu. Hiçbir şey çıkmadı ya.
Benim ikinci balık bu. Bir yayın balığı çıktı. Bir tane daha yayın balığı çıktı. Gecenin geç saatlerinde yayıncıya gelen yayın balığı.
Ne yapıyorsun ya? Bunu toplayamadın mı? Yerim yok. Ben topladım. Bayır turpuymuş bu.
Görmedim.
Ben de onun için durdun sandım. Hop geç oluyor diyor. Ne geç olacak oğlum? Sabahın 5'inde yayın yapıyoruz burada.
Şurada iki tane şey yapacağım. Ağaç keseceğim.
İki tane şey var. Balık sattım. Aynalarından olanları koy. Aynalarından olanları koy. Pirinç filizi var bende. Ekeyim mi?
Olur. Benim enerjim var. Erken yatmaya ihtiyacım yok.
Bende de enerji full ya. Ben nereye ektim bu şeyi? Ha, buraya ektim. Tamam. Hop. Ben de burada taş kırayım madem. Anladık. Sen koca taşsın.
Hadi.
Aa, saat 1.40 olmuş.
Bayılacağız.
Harbiden bayılacağım. Ay bayılacağım. Ay bayılacağım.
Kedi hep benim evde takılıyor ya.
Lan. Lan.
<laughs> Ay bayılacağım.
<laughs> Ben bayılacağım bayılacağım dedim. Bayıldım. Bak ne oldu şimdi?
Ne yaptın? Nasıl bayılmayı becerdin?
Evin içinde yatağın dibinde bayıldım. He?
İnşallah.
İnanmadınız. Ne oldu şimdi?
Neyse enerjim vardı en azından.
Full diye enerjim. Uyandım ama hiç enerji elde etmemiş. Sıfır yani. Hani sıfır mı olmak, sıfır olmak.
Düşmüş mü?
Ney?
Enerjin düşmüş mü? Olduğu gibi mi kalmış?
Olduğu gibi aynı kalmış. Aa, görev var. Senden bir şey isteyeceğim. Pişirmek istediğim bir tarif için taze karnabahara ihtiyacım var diyor. Bana bir tane getirebilir misin diyor. Kabul ettim. Taze bir tane karnabahar götürebiliriz zannediyorum. Değil mi?
Evet. Bir tanesini ben biraz önce kazmayı tepesine vurdum.
Ne yapalım, yine madene mi inelim yoksa istersen balık tutalım bugün.
O da olur. Balık tutalım madem. Karnabaharı önce şeyleri sulayalım.
Ha,
Karnabaharları. Tamam. Bunları suladım. Bunlar da sulanmış. Tamam. Enerjim yarıya inmiş. Ha, doldurdum ben, bir daha dolduruyorum Allah'ım. Aklıma mukayyet ol. Hadi balığa gidelim.
tamam.
Jordi'ye karnabahar götüreceğiz. Karnabahar olduğunu götürürüz. Balığa yine göle mi gidelim yoksa sahile mi gidelim?
Ya sahilde genelde küçük balık çıkıyor.
O zaman göle gidelim. İri iri balık tutalım. Kuş, uç. Ne güzel uçuyorlar ya.
Yukarı gidiyorsun madenin oraya değil mi?
Hı. Ben oltamı aldım değil mi? Aldım. Üçüncü sırada. O zaten madene giderken de oltamı bırakmıyordum.
Ben şuraya bir <clears throat> tanıdık bir arkadaş var, onu bir ziyaret edip geleyim.
Aa, ben hepten unuttum ha onu. Gerçek hayat gibi ya. Sosyal ilişkilerde hep problem yaşıyorum kardeşim.
Çöplerden de hiçbir şey çıkmıyor ya. Millet hiç çöp atmıyor.
Hop yayın balığı.
Hı.
Hop yeşil su suyosunu. Aa, kekeledim.
Sazan. 69'luk sazan. Oyun çok tatlı ya.
Hı, yine öğlen ettim, ben daha geleceğim bana.
Ben galiba 3. balığı tutuyorum. Ya da 4, 3.
Kaleyi bulamıyorum ya. Ha, buldum. Ne yapıyorsun?
Kanka işte kız peşinde koşturursan böyle işte az para kazanırsın yani.
Hı. Sen kazandığın ne yapacaksın?
<laughs> Yani güzel soru. Yani şey diyormuşum. Ben senin gibi gönül eğlendirmeyeceğim, evleneceğim diyormuşum.
Ben de gönül eğlendirmiyorum canım. Ben de belki şey yaparım ama ben bütün haklarımı kullanıyorum.
Ha, bu konuda sana katılıyorum. Ben şu an hemen balık tutmaktan vazgeçtim ve sana özendim. Üstümde üstümde dal var mı dal?
Gel la gel. Nereye gidiyorsun? He, bence git, üstünde yok. Yarın sıfırlanacak. İki tane vermen lazım.
Aha doğru. Bugün kesin bir tane vermem lazım değil mi?
Aynen. Orada da gölde tutarsın balık artık.
Evin önünde kamp kuracağım. Hadi bu da son balığım olsun buradaki. Hop tamam. 71'lik sazan. Neyse bu kadar yeter. Bakayım ne verebilirim. Aa, yosun var. Yabani bayır turpu verebilirim.
Ah, biraz kısa.
Oo, bir şey pırırt edip patladı galiba.
Bilgisayar, laptop kaydı.
Göz göre göre gitti.
Göz göre göre. Oğlum ya zaman çok hızlı geçiyor ya.
Aynen.
Ben şimdi eve gideceğim de dal alacağım da. Barış
Zaten zamanın yarısını eve git gel yapmaya geçiyor.
Hmm. Sonra neymiş? Sevgili olmak için çubuk verecekmişiz. İşe bak ya. 5 tane çubuk. Al. Buraya gelmişken balıkları da satayım ben. Neyse olduğu kadar. Şöyle ESC. Şunu şuraya koy. Saat 4.30 oldu ya. <laughs>
Ne oldu?
Annem dedi ki saat 5 oldu. Gerçekte 5 ya. <laughs>
Şimdi oldu de.
Aynen. Sabah 5'teyiz. Leah evde değilmiş.
Oralardadır. Gölün oraya falan bak. Ya da kumsalda resim çiziyordur. Bir şeyler yapıyor. Bu Will'in oralarda.
Bir şey soracağım ya. Leah baltasını niye ta güneyde kaybetmiş? Ne yapıyordu orada kuytu köşelerde?
Leah değil o. Robin.
Ha, Robin dedim o. Ben bir an Leah dedim. Allah Allah dedim.
Baltayı ne yapsın? Sanatçı.
Doğru diyorsun.
O fırçasını kaybeder.
Robin tehlikeli. Aa akşamları bara gidiyor mu?
Kim?
Leah.
O gidiyor. Keş. Oradan çıkmıyor.
Sanırım burada.
Sabahlar olmasın orada.
Ağaçlarıyla arkadaş olmak çok daha kolay. Söyleyecekleri pek bir şeyleri yok diyor.
İşte kafası güzel. Baksana.
Bu çok hoş bir hediye. Teşekkür ederim diyor. Ay, bir şey değil canım. Sen kimsin? Elliot. Elliot da dışarıdan erkek gibi duruyor. Bir yer.
Erkek zaten.
Şey <laughs> benim kafam ne gitmiş arkadaş.
<laughs>
Oha, bugünün cuma olduğunu şimdi fark ettim diyor. Kimileyin zaman kavramını yitiriyorum. Nasıl bir cümle kuruyorsun sen ya? Kimileyin diyor. Benim sanki bir tane daha hoşlandığım bir kız vardı.
Emily.
Emily mi?
Hmm, mavi.
Mavi saç. Şu barda çalışan değil mi?
Aynen.
Moda hakkında konuştum. Emily şey mi? Terzi mi?
Evet, öyle bir şeydi.
Emily neyden hoşlanıyor biliyor musun? Ha?
Kuvarstan ama kuvarsı ona harcamasan iyi olur. Ametist falan verebilirsin.
Ametist.
Topaz.
Ametist. Oğlum Zümrüt Yakut da hoşlanıyor sanki. Başka bir şey yok mu lan ucuz bir şey? Ben yaban turbu vereceğim.
İşte şey var. Kuvars.
Yaban bayır turbu vereceğim.
Bakayım hemen ne eklemiştim. Sana söyleyeyim.
Ya neyse bunu vereyim de yarın başka bir şey veririz. Teşekkürler dedi sadece. Bayır turbu verdim kıza ya. Şu an
Hemen bakıyorum.
neler yaşıyorum ben ya.
Aç burger, ametist, gök zümrütü, kumaş, topaz, yakut, yeşim, yün, zümrüt.
O.
Bir de hoşlandıkları var. Folyo ile kuvars. Folyo verebilirsin. O çiçek var ya, sarı çiçek.
Aa, sarı çiçek fulya.
Aynen.
Sordum sarı çiçek. Tamam. Linus. Üzgünmüş. Saat kaç? Saat ilerliyor mu? Yoksa ara sahne sana da girdi mi?
Bende yok.
Yok mu? Abi geç kalıyorum ben ya. Ay neye bastım ben? Aa açık fikirli bir insan olduğunu biliyordum diyor bana. Neyse. Tamam tamam ben açık fikirliyim ha.
Kim?
Geç hadi geç. Lan Linus.
Kimle konuşuyor?
Çöp karıştırıyordu da yakalandı. Sonra utandı falan bir şeyler oldu.
Hmm. O ara sahne bayağı uzun. Geç kalmasın işte.
Yok geçtim ya ara sahneyi. Evdeyim şu an. Sen neredesin?
Ben balık tutuyorum.
Sen daha balık tut. Ben balığımı tutmuşum, oltamı asmışım. Burada bir tane iri ağızlı levrek var. Ne için duruyor burada? Satayım mı?
Olur.
Öğütülmüş sebzeleri de satmamışsın. Karışık tohumlar var. Bunları ekmemişsin. Ekelim mi?
Olur. Ben gelene kadar hallet işte. Ne yapıyorsun?
Leah benim çok hoşuma gitmedi ya. Ben Emily ile takılsam daha iyi olacak. Ben dalı bırakıyorum ya. Fulya vereceğim. Bu, fulya kolay da bulunuyor. Fulyaları zaten...
O bana da
Hı?
bana da lazım.
Yatıyor muydu? Ya da dur şunları sat. İri ağızlı devreye sattın mı?
Sattım.
Zaten o elmas var. Bir tane bende.
Ay, burada YouTube'a ara verelim.
Elmas nereden geldi lan bana? Tamam.
Balıkçılık kazanmışsın. Orta artı orta bir. Ay, konuşamıyorum. Paramız da gelmiş. Tamam. Evet sevgili YouTube, bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz.